Özgül'den Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle pofuduk bir Alman pastası yapacağız. Daha önce kıyır kıyır kurabiye tadında yapmıştık. Şimdi bir de bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım yapımına geçelim. Bir su bardağı ılık sütü, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker ve bir paket kuru mayayı hepsini karıştırıyorum. Önce sıvı malzemeleri bir arada maya eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Bir çay kaşığı kadar kuru maya daha ekledim arkadaşlar. Mayam çabuk gelsin diye. iki yumurta kırıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt koyacağım. bir yemek kaşığı tereyağı ve yine bütün malzemeleri karıştıracağım.
beş su bardağı un hazırladım arkadaşlar. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurum hala cıvık. Biraz daha una ihtiyacı var. Bir su bardağı daha ilave ediyorum. Yapışkan bir hamur oldu arkadaşlar. Biraz sıvı yağ ilave edip az daha yoğuracağım. Hamur böylelikle kendini daha iyi toparlayacak. Hamurum istediğim kıvama geldi. Kıvamını size göstermek istiyorum. Gayet güzel bir hamur oldu. Üzerine biraz sıvı yağ döküp temiz bir naylon kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken kremamı hazırlayacağım. üç su bardağı sütü tencereme alıyorum. iki yemek kaşığı şeker, hamuruna koyduğum için buna çok fazla koymadım. bir yemek kaşığı nişasta, ben mısır koydum. Evinizde hangisi varsa kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı un ve bir yumurtayı kırıp karıştıracağım.
Yarım pakette vanilya koyuyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar fark ettiyseniz hiç vanilya kullanmadım. Çok sevmiyorum ama kızımın isteği üzerine yarım paket ilave ettim. Kremam pişti. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip eriyene kadar karıştıracağım. Hamurumun mayası geldi. Çok güzel kabarmış. Tüm hamuru küçük küçük toplar halinde tepsiye dizeceğim. Isıtılmış fırına koyuyorum. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi dakika pişecek. Çok kızarmayacak arkadaşlar, poğaça gibi olmayacak. Poğaçalar fırında pişerken kremayı hazırlayacağım. Bir paket hazır krema döküyorum. Bir paket de krem şanti döküp kıvam alana kadar el blenderıyla karıştıracağım. Fırından çıkan pofuduk poğaçalarımın hepsini ortadan ikiye ayırıyorum. Krema koyup diğer katlarını üzerine kapatacağım. Onun üzerine çikolata sos döküp en üstte de benmari usulü erittiğim sütlü çikolatayı gezdireceğim.
Bu nefis Alman pastasını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hem görsel açıdan hem lezzet olarak mükemmel bir pasta. Özellikle içindeki kremanın tadı muhteşem. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.